Bak, burada yüz on beş lira elli kuruş var, tamam mı? İster al ister alma. Kardeşim ben zaten üzerini tamamlayacağım diyorum. Sen niye laftan anlamıyorsun, yüzünü ekşitiyorsun ya? Sen şimdi anne olsan bana sorarsın. Hayırdır sen buraya niye geldin? Kadere bir şey mi oldu dersin. Ama sen anne değilsin ki ya. Sen kas katı buz gibi bir şeysin ya. Ya biliyor musun kadın? Bu çocuk sana para yetiştirebilmek için deterjan kutuluyor. Her akşam yurda geldiğinde elleri parçalanmış oluyor, biliyor musun?
Bunu yapmasını ben istemedim.
Öyle mi? İstemedim, yan cebime koy hesabı. Ya sen var ya sevgini, şefkatini, her şeyi derine verdin. Peki kadere ne verdin ya? Kadere sadece zulüm verdin sen.
Yeter artık. Sen ne yaşadın ki beni yargılıyorsun?
Ulan ben beş hayat yaşasam senin gibi anne olmam be.
Yakında Sedat kızımı getirecek. Kaderden uzak duracağım, merak etme.
Bekle getirecek. Sen kaderi kaybettiğin gibi derini de kaybettin aslında.
Ne demek istiyorsun sen?
Bak ablacığım. Kocan kızını götürmüş. Kader sana söyleyemedi acıdığı için ama ben sana söylüyorum. Biliyor musun sen boşuna bekliyorsun. Kader nasıl annesini kaybettiyse sen de derini kaybettin.
Hayır, yalan söylüyorsun. Sedat kızımı getirecek. Kızım iyileşince burada olacak.
Ya ben sana niye yalan söyleyeyim ablacığım? Ben sana gerçekleri söylüyorum. Sen boşuna bekliyorsun. Adam kızını götürmüş. Ama sen bunu hak ettin ablacığım. Sen daha çok acı çekeceksin biliyor musun? Çünkü sen benim kaderimi çok üzdün. Sen benim hayatta gördüğüm en kötü annesin ya. Çok kötü bir annesin. Ya tamamlayacağım kardeşim kalanını.
Tamam.
Ne yaptın Songül ya? Kadını çok üzdün. Kadın taş gibi kesildi ya. Ulan aman be! Sen benim kardeşimi çok üzdün. Biraz da sen üzül.